Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Yeni açılan karakterimiz vardı. Köpekçik diyoruz biz buna kısaca. Hemen elmas kapmaca etkinliğinde oynuyoruz.
Bakalım bunda nasıl?
Evet, köpekçiğimiz de.
Anne köpeğimiz havladı değil mi?
Evet.
Anne bunun menzili bence uzun.
Bizimkinin mi?
Evet.
Olabilir. Ne kadar gittiğini bilmiyorum. Aa, bir de sekiyor Mert, baksana.
Evet.
Çok güzel sekiyor oğlum.
Anne bu canı sen de alabiliyorsun.
Alırım. Arkadaşlarım alsın önce.
Anne seninkiyi topladılar.
Toplasınlar.
Köpekçik.
Efendim Mert.
Güzel oynuyorsun.
Teşekkür ederim. Köpekçik konuşturuyoruz bir de Mert'e ya. Bu da savaştığımız yetmiyormuş gibi bir de köpekçik konuşturuyoruz. Evet, kazandık.
Panda olmuş.
Evet, güzel savaştı. Oo, jeton katlayıcımızı da aldık. Devam ediyoruz.